Ey toplumumuz, çektiğiniz bütün sıkıntıların sebebi işte sizi yöneten bu yöneticilerdir. Ey toplumumuz, içinde bulunduğunuz sefaletin sebebi işte sizden fedakarlık bekleyen, kendileri bir gün bile olsun fedakarlık yapmayan sizin yöneticilerinizdir. Çünkü onlar size ilahi bilgiyle gelmiyorlar. Onlar kendi bilgileriyle geliyorlar. Onların bilgileri eksiktir. Onların bilgileri nakıstır. Onların bilgileri kafi değildir. Onların bilgileri şafi değildir. O bilgilerle sizi yönetiyorlar. Siz o bilgilere boyun eğiyorsunuz. Onlar o bilgilere hukuk sistemi diyorlar. Onlar o bilgilere anayasa diyorlar. Onlar o bilgilere İstanbul Sözleşmesi diyorlar. Onlar o bilgilere Kopenhag kriterleri diyorlar. Bir şeyler diyorlar. Ama sonuçta o bilgilerin tamamı insan kaynaklıdır, ilahi kaynaklı değildir. Rab kaynaklı değildir. Bundan dolayı onlara boyun eğmeniz gerekmez. Onlara boyun eğdiğiniz için işte böyle sefilsiniz. Bu sefalet içinde yaşıyorsunuz.